Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta bu arada ben böyle bir karakter yaptım. Şimdi hemen kaydedelim şöyle. Roblox'ta silinen kıyafetlerinizi, işte pantolonlarınızı böyle nasıl geri Robux'un geri alırsınız diye bir TikTok'ta video gördüm ve bana şu an çok <laughs> lazım. Bunu yapacağız. Şimdi buradan Messages bölümüne tıklıyoruz. Archive var. Nes var. Sent var. Tamam. Şimdi buradan nereye tıklıyormuşuz bakalım. Şimdi tamam arkadaşlar. Şimdi şey yapalım bu arada. Kaydedelim. Evet, Messages'e gidiyor. Evet. Bir tıkladık. Şimdi neyi tıklıyor orada? Ha. Tamam arkadaşlar. Bunu tıklayacağız. Aa, evet, bunu tıkladık. Durun, Roblox'un hesabına girdim yanlışlıkla. Roblox Agreement. Tıklıyoruz. Agree <laughs> diyoruz. Close'e basıyoruz arkadaşlar. Ah. Geri gelecek mi acaba? Şu an gelmedi. Kız sonunda diyor ki şey diyor, bana 5. Agree'ye close basın diyor. Bana 5. günde birkaç gün beklemeniz gerekir diyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten <laughs> benim çok işime yaradı. Umarım gelir. Arkadaşımda da bir sorun varsa, kıyafeti falan gittiyse ve geri gelmiyorsa ona da attım. Gerçi o hiç şey almamıştı. Robux almamıştı. Ama ileride olursa, kıyafeti yok olursa Robux'un nasıl <laughs> alacağını öğrenmiş olur arkadaşlar. Bunu favorilere ekleyelim. En azından favorilere bakalım, bakacağız. Favorilerime ekledim arkadaşlar. Çünkü neden ekledim? Madem kaydedemiyoruz, o zaman favorilerimden bakabilirim. <laughs> Bu yüzden güzel bir şey olur. Hemen profilime gidiyorum. 40 takipçim oldu arkadaşlar. Bu arada <clears throat> ben adımı değiştireceğim arkadaşlar. Kedi Diyar yapacağım. Çünkü benim Roblox adım maalesef Aa, yorum <laughs> vermişti yazmıştım. Size en baştan videoyu izleteyim. Belki yardımcı olabilirim arkadaşlar. Bu videoyu çalmayacağım tabii ki. Ben sadece size örnek veriyorum. Bu kızı da takip edelim, sevdim. <laughs> Evet, sizlerden Messages bölümüne tıklıyor arkadaşlar. Normal bir tane mesaja basıyorsunuz zaten. O direkt çıkıyor. Şurada yazan, hemen size göstereyim. Ben bu arada bu videoyu gördüysem videomu çalmıyorum canım. Sadece denemek için ve arkadaşlarımıza göstermek için yapıyorum. Şuradaki agreement bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, sorun yaşayan arkadaşlar, özür dilerim. Arkadan sesler duyabilirsiniz. Ve gösterdiğim gibi agreement kısmına tıklıyorsunuz. Buradaki cancel değil, şunu değil arkadaşlar, bunu tıklıyorsunuz. I agree yazan yere. Evet, close'ye basıyoruz. Buradaki yazan şeyleri okumanıza gerek yok arkadaşlar. Direkt close'ye basmanız yeterli. Kıza 5. günde gelmiş. İnşallah doğrudur arkadaşlar. İnşallah yanlış bir şey yapmamışımdır. Amin. <laughs> Ama bence doğru yaptım. Arkadaşlar umarım gelir. Ben de sizlere yardımcı olmak istedim. Hazır gelmişken bir de ben birazcık oyun oynamak istiyorum arkadaşlar. Sabahtan beri neredeyse hiç Roblox'a giremedim. Gerçekten çok az girdim ve ben yarın birazcık arkadaşlarımı sileceğim. Bu yüzden birazcık arkadaşlarım azalacak, 5'e falan düşecek sanırım. Neyse arkadaşlar, hemen parkur oyunumuza geçelim. Gerçekten az önceki orada öğretmen vardı ya, morlu saçlı bir öğretmen arkadaşlar. O öğretmenin gerçekten öyle obiler beni çok korkutuyor ve böyle bir karakter yaptım. Böyle bir karakter yapabiliriz arkadaşlar şöyle. İroni dermişim. <laughs> İroni lafı aklıma takıldım. Burada da işte chatte. Chat ne yapıyorsun chat? <laughs> Evet arkadaşlar, ben bu parkuru geçtim.
Bu arada arkadaşlar öksürebilirim veya burnumu çekebilirim az önceki yaptığım gibi. Midenizi bulandırsam özür dilerim çünkü gene hasta oldum arkadaşlar. Teneffüste annemi bahçe çekmeyeceğim demiştim ve gizlice çekmiş. Buna annemin haberi var, ablamın haberi yok çünkü beni dövecek dermişim. Tabii ki öyle şeyler olmuyor arkadaşlar bizim evde. Bana gayet iyi davranıyor herkes. Ama bazen çok ses çıkarabiliyorlar ve maalesef bazen küçük kavgalar edebiliyoruz. Ama çok küçük. Ya ben niye dakika başı ölüyorum ya? Evet arkadaşlar, küçük bir sorun yaşadım. Ben geliyorum. Merhaba bakalım, geçer misin? Allah'ım ben. <coughs> Arkadaşlar maalesef şey arkadaşlar, size bu arada bir oyun tavsiye edeceğim videonun sonunda. Ne diyecektim ya? Hayır, ne diyeceğimi unuttum. Aa, ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar. Neyse boşver. Evet. Bu arada arkadan sesler gelirse özür dilerim arkadaşlar. Allah'ım ölüyordum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ha, bu arada diyeceğim. Şimdi aklıma geldi. Şey arkadaşlar, benim artık videolarım böyle 6 izlenme, 7 izlenme falan oluyor. Bazen 4 izlenme veya 2 izlenme de kalıyor arkadaşlar. En fazla 4 veya 7-8 oluyor. Ve videolarıma da 0 like geliyor. Ben 5'i göremiyorum arkadaşlar veya onun üstesini veya ben göremiyorum. En fazla 4 like geliyor arkadaşlar benim videolarıma. Lütfen arkadaşlar benim videolarımı paylaşın ve arkadaşlarınıza önerin arkadaşlar. Lütfen, çünkü ben diğer YouTuber'lar gibi ben de ünlü olmak isterim. Böyle bir şey yaparsanız size de çok saygı duyuyorum arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bu arada <coughs> özür dilerim. Ben sürekli burada dolphin diyorum. Yeşil ve mavi. Çok güzel renkler.
Bu arada arkadaşlar şöyle bir olaydan bahsetmek istiyorum. İki tane olay var. Birincisi Sulli her yerde birileri Sulli öldü diyor. Diğerleri de Sulli yaşıyor. Instagram'a bir dakika önce fotoğraf atıp sildi dedi diyorlar. Arkadaşlar bu gerçek mi yalan mı ben karar veremiyorum. Sulli konusunu kapatalım arkadaşlar. Gerçekten beni Sulli'nin ölümü üzüyor. Gerçekten üzülüyorum. Birisi de bir tane Sulli ölmedi yaşıyor videosunun altını TikTok'ta gördüm. Altına yorum olarak demiş ki şey demiş <coughs> şey ha demiş ki diyor ki Kore'de, yani Kore ülkesinin ilinde siyah beyaz fotoğrafın anlamı arkadaşlar yardım istiyorum anlamına geliyormuş diye bir yorum yazmışlar arkadaşlar. Bir yorum yazmış. Aa, hoş geldin Yaren. Hege aşkım. Dur bakayım. Hemen. Hege aşkım. Bu arada ben Roblox, bir dakika ya. Adamı düşürdüm, özür dilerim. Şey arkadaşlar, ikinci olayımızda Semih abimizi herkes biliyordur. Bilmediğiniz bir kişi yok zaten, TikTok fenomeni. Onun hakkında bazı böyle şeyler çıkmış, videolar çıkmış. Arkadaşlar o video sanırım ironi, yani gerçek değil arkadaşlar. Nasıl bir video? Hemen size anlatayım. Belki görmeyenleriniz vardır falan. Diyor ki şey diyor, Semih bir tane gelinlikli ama Sera değil, Sera'yı ağlattı diye bir videoyu, burada ben tersten gidiyorum ya. Diye bir video yayınlanmış arkadaşlar Semih'in kanalında, TikTok kanalında. Ve şey diyor. <coughs> Diyor ki bir tane yabancı bir kadınla, ben tanımıyorum arkadaşlar. Yabancı bir kadınla evleniyor diye bir video var. Yani öyle yabancı kadınla evleniyor. Öyle bir tarzı video var. Bulursam TikTok'ta videosunu çekerim. Ben o sanırım ironi arkadaşlar. Altında ironi yazısı gibi bir şey vardı. Pek anlayamadım. Bu arada ben ters mi gidiyorum şu?
Ya tövbe Allah'ım ya. Fuat da şuraya be. Ters gidiyormuşum. <coughs> Ay. Arkadaşlar <coughs> böyle bir video çıkmış. Ve şimdi her yerde o olay var. Yarın gene mesaj attı. Karıştırdım. Karıştırdım. Başım dönüyor bir an. Anlatırken oynamak çok zor arkadaşlar. Evet. <coughs> Bu arada mideniz bulanırsa özür dilerim. Kankişkom almadan gitmem. <laughs> Yaren çok seviyorum. Ama Zeynep'in yeri ayrı. Zeynep ve İkra'nın yeri ayrı arkadaşlar. Gerçi ben bütün arkadaşlarımı seviyorum. Sevmediğim bir arkadaşım yok. Sen niye? Niye? Sansür, sansür, sansür. <laughs> Evet arkadaşlar, maalesef ki bir şey diyeceğim. Roblox'ta böyle korkunç korkunç yüzler getirecekmiş. Böyle bir video teorisi var. Böyle bir teorisi var. İnşallah gelmez arkadaşlar. Sen niye? Ne? Sen niye böyle? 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 Sen niye böyle? Çok tatlı oldu. Böyle. O şeyi görmediniz arkadaşlar. O hareketi görmediniz. Aa! <laughs> Aşağıya düştüm. Evet. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Evet. <laughs> Allahu Ekber. Ben buradan çıkamayacağım herhalde. Zıplama basmadı. Olmuyor. Allah. Dikkatli olması gerekiyor. Sonunda. Aa, bir dakika. Ablişkom arıyor arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Videomu burada bitirmem gerekiyor. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye.